Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brawl Stars şimdi ücretsiz bir şey gelmiş. Oo. altmış dokuz taşı Carl ve domuz binincisi Carl alınabilir. iki yüz on dokuz taşı bu da alınabilir. Ama yüz kırk dokuz taş vermem. Yani çıkar yani. Kolay. altmış dokuz taş ama domuz binicisi olduğu için veririm. Bunu e, Mortis'e de veririm. Çünkü gece cadısı Mortis çok güzel. Ben şöyle bunu almakla başlayayım. seksen taşı Süper Ender Savaşçı varmış. Ya bak, seksen taşı Süper Ender Savaşçı almak yerine giderim. Burada altmış dokuz taşı alırım. Daha, daha mantıklı olur. Hmm. Burada burada bir büyük oyun var. Hemen başlayalım. İnşallah Crow'lu bir oluruz. Büyük adam oluruz. Güçlü adam oluruz. Arkadaşlar her zaman gibi görev yapıp mega almaya çalışacağız. Bakalım mega neredeydi? Mega'ya baksaydık keşke. Şu an oyun dondu arkadaşlar. Ben oyuna girip geleyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi oyuna girdi ama internet gidiyor. Bir saniye, internet bir düzelsin hemen. Düzeldi, düzelecek. Abi niye internet böyle oluyor ya? Oh, nasıl internet gidiyor? Şu anda oynayamıyoruz arkadaşlar. Heh, düzeldi. Ama bence hala kötü. Hmm, ya. Büyük adam Colt. O da Crow. Crow ona bir baskı yapacağım ama. Crow'a dalıyoruz ya. Hadi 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 hadi. Selamünaleyküm. Alır mıyız ya? Bilmiyorum ama alacağız gibi geliyor. Hayır. Abi. üç bin can ya. üç bin.
Evet arkadaşlar, konuşmayı unuttum. Ya oyuna daldım, konuşmayı unuttum ve büyük adam olduk. Büyük adam olduk, çok iyi. Her yeri dağıttık. Şimdi onları görmeden şuraya saklanacağım. Bam. Bam. Kaçıyorum. Ya bir ulti doldurursam çok iyi. Herkes buraya gelecek. Bum. Ama internet şimdi gitme yani. Giderse internet şimdi ayıp olur ya. Şöyle şu Max. Bence bu oyun bende. Kaçarak oynuyorum ve çok az hasar verdiler daha. on bin falan vurdular. Şöyle hoppa. Bence bu maç bende. Gel. Şimdi Max'in ağzını kırdık. Şöyle bir ulti. Oo, ultiyi fena bir yere attım. üç. Şu anda üç, iki, bir ve bitti. Arkadaşlar kolay bir maç oldu. Zafer. Bu da inşallah görev yok. Oo, altı yüz seksen verdi. Çok iyi. Ve üç yüz seksen sekiz de buraya gitti. Mega nerede? altmış beşte. Bayağı iyi ve altmış ikide taşlar var. Taşları gelirsek bir kademede para e, taşlarla atlayabiliriz. Bayağı iyi. Bu arada ben yüz altmış dokuz taşı almak istiyorum. Taş biriktiriyorum, o yüzden belki harcamam. Yani belki. Bu arada sizlere söylemeyi unuttum ben. Tiki aldım. Şimdi bir tikle oynayalım ya.
Tik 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 nerede? Tik. Heh. Ama tikle oynamayalım çünkü şimdi e, boss olursa kötü olur. İyi olmaz yani. Tikle boss oynanmıyor. Ve Bibi adında bir Shelly. Bence Shelly'yi alırız çünkü e, tank tank karakterler çok uzağa vuramıyor. Evet, burada mesela Rosa da tank. Rosa hiç ileri vuramıyor. Gel. Yani çok zor olmaz bence ya, alırız. Çünkü baksanıza. Az sürdü, şey oldu. Direkt şey oldu. Ee, şöyle zehirimi tutturdum. Zehirimi tutturursam iyi oluyor. Arkadan oh. Taktik. Öldüm. Oo, Shelly yargıda atıyor ama bir dakika kaldı. Canı da az kaldı. Ben şöyle zehirimi tutturursam bence alırız ya. Güzel bir ulti. Bum. Aldık bence. Laps. Buradan buradan vuruyorum. Ulti atacağız. Aldık. Aldık. Hayır. Koş. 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 Hayır. Hayır abi. Heh, tamam. Rosa aldı. Çok güzel. Çıkışımızı yapalım. yüz kaç gelecek? yüz seksen gelecek bu sefer de. Colette gelirse e, bana çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü Colette güzel bir karakterdir bence. Güzele benziyor. Bu arada iki kat joten e, etkinliği varmış. Bu arada kulübümüze katılabilirsiniz. E, üç tire pro üç tire on iki üyemiz var. Gittikçe büyüyoruz. Yani şöyle göstereyim. Belki arasında siz de olabilirsiniz ama e, çok büyük ihtimalle yoktur.
Çıktık. Ve arkadaşlar şu anda bunu almak üzereyiz. Çok az bir şey kaldı. Brawl Pass'ım olsaydı bayağı mega kutum olurdu. <laughs> ee, çok iyi olurdu bir de. Yani kırk beşten direkt kırk sekize gelir megayı açardık yani. iki mega açabilirdik. Şimdi ise hmm, hangi karakterle girsem? Ya Crow'la girelim. Crow güzel ya. Öbür karakterlere girmek istemiyorum. Crow iyidir. Hemen Crow'la maçımıza girelim ve karşıda Frank adında bir Jack Jesse var.
Anne, ben artık paten sürebilir miyim? Benim orada hamur var.
Evet, şimdi hemen başladık.
Babam var orada.
Ee, Jesse abi internet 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 internet. Düzel internet, internet düzel. Bak gidiyor geliyor gidiyor geliyor ekran. Abi internet çok kötü. Abi çok kötü.
Ada dur.
İnternet gidiyor. Heh, tamam düzeldi. Medi.
Anne, babam var.
Düzeliyordu. Hı,
Babam var.
Abi internet düzel artık. Abi niye böyle? Çok kötü şu anda internet. Hemen düzel. Bir bakacağız ta buralara gelmiş. Ya abi niye böyle ya? Niye böyle tam oyunun ortasında internet gidiyor? Of. Düzeliyor yine gidiyor hemen. Of of. Hadi bakalım. Oh, maçı da yenildik. Arkadaşlar ben bu maçı saymıyorum. Çünkü internet çok fena gitti. elli dört yani hayatta alamayız. Önce biri oynamadı ya. O yüzden. Yani mesela zaten takım kötüydü, o kadar da iyi değildi. Sıkıntı yok.
Deniz.
Evet arkadaşlar, ben Genie ile oynayacağım. Şimdi Genie'yi alıyorum ama gördüğünüz gibi en elmasları alıyorum. yirmi elmas. altmış dörde kadar gelince eğer zorlaşırsa alırım. Genie'nin görevi neymiş? on maç kazan. Onu da yapmaya çalışırız. Hemen devam edelim. Da. Oo, şans. Burada ultiyi çok kullanmamam lazım. Direkt buraya saklandım. Bibicim ben yardım edeyim. Çalımımı ye. Oha, nasıl hasar yedim? Oha. Oha. Oha abi. Kaç. Öldüm. Öldüm. Bibi vurdu, öldüm abi. Cini ile girmeyin. Cini ile sakın girmeyin. Çok kötü abi. Ee, ben Bo ile gireceğim. Bo bence güzel. Güzel olur. Mayınlarımız işe yarar. İnşallah. Evet, şu anda boss değilim. Boss olmak isterdim. Adamlar köşelere saklanıyor. Ama bu Poco. Ve karşıda Poco var. Aa, ben Poco'nun bir şey yapacağını sanmıyorum. Yargılık bir gücü yok çünkü Poco'nun. Şöyle bambini. Bam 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 bam. Abi ben ultimi doldurursam bayağı ultim iş yapar. Bence bu oyun bize. Görmedi. Şöyle.
Kekleri banyoya koyuyorum. Tamam.
Hadi be. Öldük arkadaşlar. Hemen
Deniz!
tekrardan doğ. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hemen şöyle ultim var. Ultim attım. Mayınlara girdi. Mayınlar ona vuramadı ama. Ve yenildik. Bence bu maçta da yenildik çünkü alamadık abi. Abicim ya. Nasıl yenildik ya? İyi de vurduk ama. Yapacak bir şey yok. Şöyle bekleyelim yani. Evet, Poco kazandı. Yenildik. Hemen tekrar bir maça girelim. Hangi karakterle girsem? Ee, hadi risk yaptım, tik girdim. Risk yaptım, tik girdim. Tikle büyük adım olursak duman olduk. Evet, Piper. Piper. Ne kafayla sen buraya Piper giriyorsun? Mayınlarımın tadına bakacaksın. Ama Piper'ın canı yok ki. Can diye bir şey yok ve Piper'ı aldık biz abi. Garanti aldık. Baksana Jacky yargı dağıtıyor. Oha! Bug gibi bir şey yaptık ha. Şeyle mayın geldi. Sonra ben kafamı vurdum şeye. Abi internet niye bozuluyorsun ya? Oho. Ana! Maç bitmiş. Ne zaman bitti? Abi anlamadım. yüz seksen geldi. Ah. Bunun görevi kaç tane? Son. Son görev garanti büyük yapacak. Garanti büyük yapacak. O yapmadı. Güzel. Ve takım da iyi. İki tik var. Bir Sprout. Bir Rico. Bir B. Sprout iyi.
Şurada. Mayınlarımın bir tadına bak bakayım sen. Lezzetli miymiş mayınlar? Hop. Attım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Bayağı bir attı. <laughs> Şuraya bak mayın. Size çok tutturamıyorum. Şuradan. Oradan gelecek. Ha? Oha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Adam yargı dağıttı. Öldüm. <laughs> Bir ile giriyor ya, delireceğim. Şurayı patlatmak güzel oluyor ya. Bum. Hadi be. Ne yapıyorsun bir ya? Patlatacaktım, bir geldi patlattı. Bir bat. Şansımızı denemeyeceğiz. Bence bu maçı bir ihtimal alırız. Şöyle attım. Ultim vur be ya, vur be ya. O o o o o o neredeyse baka sokacağız. Neredeyse baka sokacağız. Hadi. Öldüm. Sıkıntı yok. Bir yerde A F K dursa var ya beş dakika. Garanti ölür. beş dakika bile de otuz saniyede ölür. Hayır, yenildik. Rico güçlü oldu. O zaman hangi karakterle denesek? Hmm, bir çıkalım. Hmm. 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 Bulamadım. Canım El Primo çekti. Girdim El Primo. İnşallah boss yapar. Boss yap. Yes. Burada duracağım. Ultiyi kazacağım, kaçacağım. Leon. Hoş geldiniz. Salonumuz klimalıdır. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Salonumuz klimalıdır. Hoş geldiniz. Hadi on canı fena ya. Yürü lan. Ram pa bam ba bam ba bam ba bam. Bam ba bam ba bam ba bam ba bam.
Bamba bamba. Baba koş. Baba koş. Bamba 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 bamba. Bamba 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 bamba. Bak bak bak, yargı dağıtıyoruz. Yargı dağıtıyoruz abi. Şu anda yargı dağıtıyorum. Şu anda. Şu anda yargı dağıtıyorum. Şu anda yargı dağıtıyorum ve kaçıyorum. Oğlum rampa pampa pampa pam çekerim lan size. Şımarmayın lan. Hemen ulti doldurup buradan kaçmam lazım. Kaç. Ulan Leon. Gel. Sanki adamsın. Gel. Gel. Gel Leon, kaçma kaçma kaçma. Ama şimdi böyle olmaz ki. otuz saniye kaldı.
Biber belki böyle e, keseyim ha.
Rampa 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 rampa.
Yok, belki böyle.
Pampa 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 pampa. Öleceğim. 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 Kaç. Boom. Yes. İşte bu kadar be. üç bin canım kala yendim. Leon kaç? üç seviye yüz otuz dokuz kupa. Oo. El Primo'nun on sekiz düşman öldür görevini neredeyse bitiriyormuşuz. Bir maçta on dört adam öldürmüşüz. Güzel. Hemen bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mega'ya geleyim. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane görev bitirdim. Ben bu görevleri de yapıyorum. Hemen çıkalım. Kaç verdi? iki yüz yetmiş verdi arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. El Primo. Bu kim? Kabul edelim bakalım. Şimdi ben bunu, evet, otuz lira sadece iki yüz altmış iki veriyor. Ben bunu yapayım, sonra Mega'yı parayla açalım arkadaşlar. E ben Mega'ya gelince döneceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi buraya kadar geldim ve ben kırk taş basıyorum. Mega'ya da geldik. İnşallah bu sefer bir şey çıkar. Bir şey çıkması kötü olacak çünkü. Bir şey çıkmadı bundan. Ya çıksın istiyorum çünkü bayağı bir bir şey çıkmıyor. Bundan da bir şey çıkmadı.
Hemen bunu kime verelim? Ginny'e verelim. Ginny'nin az var. Tamam. Mega. Ne olur bana bir şey ver. Abi niye vermiyor ya? Vermiyor. Hı, önceki sezonda kırk bire kadar gelmiştim. Abi anlamıyorum, vermiyor ya. Ya artık bitecek bu P E S. altmış dokuzda yine mega kutu var. Bitecek. Vermiyor. Anlayamıyorum ya. Ee, şaka verelim. Şeyi maxlamaya çalışıyoruz. Yaravan yıldız hatta yavaşlatıcı yıldız gücünü istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.